Azrail'im mi? Ne diyorsun sen ya? Azrail'immiş. Şuna da bak. Canımı mı alacaksın?
İsteseydim çoktan alırdım canını. Canını almak ne ki? Benden aldıklarının yanında çok hafif kalır.
Senden aldıklarım mı? Ne aldım ben senden anlamıyorum. Kimsin, nesin? Benden istediğin nedir?
Benim istediklerimi sen bana veremezsin. Namus öyle alınıp verilen bir şey değil.
Ha, namus ha? Ölen çocuğun, Nermin'in eski nişanlısının intikamını almak için beni kaçırdınız değil mi? Bak kardeşim, ben Nermin'e de söyledim. O çocukla kapışıyorduk belki. Rakiptik. Ama onun ölmesini ben de istemezdim.
Demek istemezdin ha? Ulan şerefsiz herif. O kelaynağı üzerime salıp kurşunları sıktıran senle baban değil miydi ha?
Ne diyorsun sen ya? Kafayı yemişsin. Doğru değil bunlar. Ne kurşunu? Biz mafya mıyız? Kurşunla ne işimiz var ki bizim?
Lan artist. Madem mafya değilsiniz o kelaynakla ne işiniz var? Aile dostunuz mu?
Bekir babamın şirketinin güvenliğini sağlayan bir adam. Güvenliksiz olur mu? Babam Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biri.
Evet öyle. Ne işlerin adamı olduğunu çok iyi biliyoruz. Silah, uyuşturucu, akaryakıt, vergi, her çeşit kaçakçılık.
Yeter lan! Saçma saçma konuşup durma. O dediğin gibi en ufak bir yasa dışı iş olsa ilk benim haberim olur. Ben o şirketlerin yönetim kurulu üyesiyim.
Bırak lan bu saf ayaklarını. Bindiğin o jiplerin, oturduğunuz o şatoların parası işte o kaçakçılık işlerinden geliyor.
Bana bak, senin niyetin nedir? Ölmüş gitmiş bir adamın intikamını mı almak? Yoksa bizim servetimizi kafaya takıp, kıskanıp onu mu kurcalamak? Sen kim oluyorsun ya? Sana mı hesap vereceğiz?
Vereceksiniz tabii. Sizlerde görülecek bir hesabım var benim. Üstelik ben istemeyince de kapanmayacak bir hesap.
Bu şekilde hesap mı görülürmüş? Şu yaptığın iş mi yani? Karnında benim çocuğumu taşıyan kadının resmini psikopatlar gibi duvarına asarak mı göreceksin hesabını? Kimsin sen ha? Yüreğin varsa önce şu yüzündeki şeyi indir de adam gibi konuş.
Ağzına sahip ol, kırmayayım çeneni. Senden mi öğreneceğim lan adamları? Demek kim olduğumu merak ediyorsun ha? Aslında beni biliyorsun sen. Dur bakalım sana bir iki ipucu vereyim. Mesela şu yüzük.
Neymiş bu?
Sen tabii bunu hatırlamazsın. Ama o seni biliyor. Senin elinin değmişliği var buna.
Elim mi değmiş? Şaka mı bu?
Hayır, şaka değil. İyi düşün. Şöyle bir aylar öncesine git bakalım. O şerefsiz babanla beraber tersaneye gelmiştin. Ben geminizde kaynak yapıyordum. Evlenmek üzereydim. Nişanlımla beraber ev arıyorduk. Çift vardiya çalışıyordum ev tutabilmek için. Geceli gündüzlü kanter içinde çalışıyordum. Bu yüzüğü çizilmesin diye cebime koymuştum. Yüzük sonra cebimden düştü. Güvertede yuvarlanıyordu. Sen de onu ayağınla tutmuştun. Ayağında bir aylık maaşımla alamayacağım bir ayakkabı vardı. O ayakkabıyla üzerine basıp durdurdum bunu. Şimdi bir şeyler hatırlar gibi oldun mu lan? Ha? Hasan abi, Hasan abi!
<laughs> Altı üstü bir yüzük be kardeşim. Peşinden bu kadar koşulur mu?
Koşulur efendim.
Allah Allah. Denize uçsa atlar mısın peşinden?
Tabii ki atlarım.
<laughs> Al bakalım.
Şimdi hatırladın mı beni namussuz herif?
Ne? Yoksa sen...
Ta kendisi.
Bu nedir ya? Olamaz ki. Sen ölmedin mi? Ama sen... Herkes öldü dedi ya.
Doğru demişler. Üstelik bir kere değil tam iki kere öldüm. İlk önce sen öldürdün.
Ne diyorsun sen? Ne öldürmesi?
Öldürdün lan beni. Canımı aldın lan sen benim. Bütün hayallerimi aldın sen. Nermin'i aldın benden. Nermin'i aldın. Ben şu köşede öldüm. İlki böyle oldu.
İkincisi nedir?
İkincisi de o şerefsiz babanın elinden oldu. Diri diri mezara attı lan beni. İki kurşun sıktırdı üstüme.
Saçma bütün bunlar. Yok böyle şeyler. Sen onları kafandan kurmuşsun.
Kes lan kapa çeneni. Sana fikrini soran olmadı. Şimdi şerefsiz babanı aramamız lazım. Onun elinde benim için çok önemli bir şey var.
Seni dinliyorum Kosovalı.
Bana bak Kervancıoğlu. Şimdi hemen Hasan abi serbest bırakıyorsun. Hasan abi bana gelince de ben de sana bu artist oğlunu göndereceğim.
O dediğini unut Kosovalı. O iş öyle olmaz. Ben oğlumu sağ salim görmeden arkadaşını sana göndermem.
Bana bak Kervancıoğlu. Dua et ki o elindeki adam senin şu züppe oğlun için riske atılacak bir adam değil. Birazdan oğlunu vereceğim telefona, konuşacaksın. Sağ salim olduğunu anlayacaksın. Ama önce sen bir Hasan abiyi ver. Bir sesini duyayım ben onun.
Konuş bakayım lan Kuvayi Milli.
Paşam.
Abi iyi misin?
İyiyim paşam. Haddinden fazla iyiyim. <coughs> Ne olacak? Altımızda limuzin, <coughs> keyifler keko.
Çok konuşma Kuba.
Konuş lan.
Baba, merak etmeyin beni. İyiyim ben. Kosovalı'nın kim olduğunu...
Tamam tamam, kısa kes. Sonra hasret giderirsiniz. Beni iyi dinle Sefa Kervancıoğlu. Tam 2 saat sonra vereceğim adresi Hasan abiye getiriyorsun. Ha oldu da bir gaflete düşersiniz, ona bir şey yaparsınız. Oğlunun eşini evinin parmaklıklarına asarım. Bundan hiç şüphen olmasın. Gelirken parayı da getirmeyi unutma. Defterin hala elimde. Cezasını da biliyorsun. 3 milyon dolar.
Bak Kosovalı. Arkadaşına karşılık defteri ve oğlumu getir. Ceza meza da anlamam. Unutma, arkadaşın elimde.
Bak Kervancıoğlu. Şimdi söyleyeceklerimi kafana iyi yaz. Gerekirse Hasan abi benim için gözünü kırpmadan ölür. Ben de onun için ölürüm. Bizim ölümden bir korkumuz yok. Ama sen bunu göze alamazsın. Sen ölemezsin. Bu artist oğlun da ölemez. Bu yüzden parayı da Hasan abiyi de getiriyorsun. Konuşma bitmiştir. Oğlun elimde.
Kosovalı! Tamam, tamam hemen parlama. Takas pazarlığı için bir şeyler söyledim işte. Tamam, tamam senin dediklerini kabul ediyorum, tamam. Nerede buluşuyoruz? Evet, tamam. Evet, ben ve Bekir yalnız geleceğiz. Tamam.
Bekir, Topal'ı ara, 3 milyon dolar hazırlasın.
Ne gülüyorsun lan yavşak yavşak? Çok mu hoşuna gitti? Sen gül bakalım. Şimdilik gül bakalım.
Bekir, adamlarını gönder.
Ama efendim adamlar giderse...
Bekir, ne diyorsam onu yap. Elinde oğlum var. Evlat sahibi olunca anlarsın. Öz oğlumu riske atamam ben. Bu işi silahsız halledeceğiz.
Bak, kara defteriniz de elimde. Şaşırdın değil mi?
Defterimiz mi? Ne diyorsun sen ya? Ben ortaokuldan beri defter kullanmıyorum.
Bırak lan bu saf çocuk ağızlarını. Ne inkar ediyorsun hala? Bütün gayrimeşru işlerinizin kaydı kuydu elimde işte. Görmüyor musun?
Bak kardeşim, sen beni tanımıyorsun. Babamla iyi anlaştığımızı söyleyemem. Ama gayrimeşru bir iş yapıyor olsa bu kadarından da haberim olurdu.
Ulan saf mısın sen? Duydun ya konuşmamızı. Madem öyle bu defter için milyonlarca dolar parayı niye ödüyor baban? Ulan sahiden senin haberin yok galiba. Anlaşılan Bolu Bey'i pis işlerini oğlundan bile gizlemiş. Hesapta büyük iş adamı ya. Tabii kaçırdığı eroinleri, silahları evinin salonuna yığacak değil herhalde, değil mi? Hakikaten safmışsın ya.
Kapattı.
Belki şarjı falan bitmiştir. Arar bir yerden.
Tam da ben aradığımda şarjı bitti değil mi Filiz? Aradığımız kişiye şu anda ulaşılamıyormuş. Telefonunu kapatırsa ulaşılamaz tabii.
Ya şarjı bittiyse ulaşamayız. Normal bir şey bu.
Aslında kabahat bende Filiz. İki tatlı söze bir özre hemen inandım ben ona. Düğün için güya gün almış. Ya huylu oyundan vazgeçer mi hiç Filiz, söylesene. Ya madem aynı kıza tekrar döneceksin, ya niye gelip beni evden alıyor? Ya bir insan böyle bir şey yapabilir mi? Ya bir kedi yavrusunu bile terk etmenin yolu yordamı vardır. Sanki ben onun oyuncağıyım.
Nermin dur canım. Sakin ol. Belki bambaşkadır durum. Anlarız. Belki telefonunu açamayacağı bir yerdedir.
Ben onun nerede olduğunu gayet iyi biliyorum Filiz.
Alo. Ercü ben Nermin. Ya bak sana ne soracağım. Hani şu geçen gün konuştuğumuz manken kız var ya. İyi, tanıyorum demiştin. Adresini biliyorsun değil mi?
Nermin, dur canım bak. Orada olduğunu nereden biliyoruz ki? Belki başka yerdedir.
Göz hastanesinin solundan. Tamam anladım yeri.
Nermin, dur. Bak Ender'in böyle bir hatayı tekrar edebileceğini hiç düşünmüyorum. Ben onu iyi tanırım.
Ben de onu gayet iyi tanıyorum Filiz.
Bir sakin ol, bir sakin ol. Nerede olabileceğini bir düşünelim.
Niye telefonunu kapatıyor sanıyorsun sen ya? Tabii o kızın yanında. Can çıkar huyu çıkmaz Filiz. Allah kahretmesin.
Nermin. Nermin dur canım, Nermin. Of Ender ya, of ya. Gerizekalısın sen ya. Aptalın tekisin ya.
Benim gerçekten babamın bu tür işler yaptığından haberim yok. Bunlar benim dışımda mevzular.
Senin dışında mevzular ha? Senin o mevzuların dışında kalman mümkün mü? Sen bu mevzuların kucağında oturuyorsun. Senin yediğin her lokma, içtiğin her yudum haram.
Sen nasıl istiyorsan öyle düşün. Ama benim bu işlerle bir ilgim yok. Eğer dediğin gibi olduysa, babam seni öldürmeye falan kalktıysa, gerçekten çok yanlış bir iş yapmış. Hatalı bir iş. Öyle bir şeyi onaylamam mümkün değil.
Öyle bir şey onaylaması mümkün değilmiş. Ulan şerefsiz köpek. Ben evinize bastığımda eline tüfeği alıp beni vurmaya kalkmadın mı lan?
Doğru, yaptım. Ama işte kendi ağzınla söylüyorsun. Evinizi bastım diyorsun. Ben senin evini bassam sen ne yaparsın?
Ulan haysiyetsiz karaktersiz herif. Durup dururken mi bastım lan? Haydut muyum lan ben? Hiçbir şey yokken mi bastım?
Her ne sebepse ev bastın.
Ulan sen Nermin'in nişanlı olduğunu bilmiyor muydun? Peşine düştüğün zaman o kızın parmağında yüzüğü görmüyor muydun? Niye aklını karıştırmaya çalışıyordun hala? Cevabın yok tabii. Babasının oğlu ne olacak? Armut dibine düşer. Nişanlıymış, namusmuş, şerefmiş, hasiyetmiş bunların ne önemi var ki sizin için? Bunlar kokuşmuş şeyler tabii değil mi? Dua et ki o gün polisler erken geldi. Yoksa o şatanızı başınıza geçirecektim ben sizin.
İyi güzel de bir durup düşünsene. Ben Nermin'e zorla bir şey kabul ettirmedim ki. Koca yetişkin kız, çocuk değil ki. Kendisi geldi bana.
O haram servetini gözünü boyadın da ondan geldi. Altında kocaman araba, cebinde sınırsız para, aklını karıştırdın kızın.
Yanılıyorsun sen. O kız çocuk mu ki paraya kanıp gelsin? Öyle bir kız değil ki o. Sen onun parayla ayartılamayacak bir kadın olmadığını bile anlayamamışsın daha. Ben onu paramla ayartmadım.
Ulan namussuz herif. Altında kocaman arabanla mahalleye gelip hava atmadın mı lan? Kızı lüks barlara, restoranlara çağırıp aklını karıştırmadın mı? Niye inkar ediyorsun şimdi?
Bu söylediklerini Nermin'i elde etmek için yapmadım ben. O benim yaşam tarzım. Arabalar, paralar zaten vardı. Özel bir şey yapmadım.
Artık bitiyor işte. Son demleri. Henüz fırsatın varken yiyebildiğin kadar ye o haramdan. Patlayıncaya kadar ye.
Yakında hepsini kusturacağım. O büyük imparatorluğunuzu başınıza geçireceğim. Allah'ın verdiği candan başka hiçbir şey bırakmayacağım elinizde.
Geliyorum. Patladı ya, patladı ya. Kim bu böyle ya? Allah Allah. Kim o?
Kim olduğumu gayet iyi biliyorsun. Aç şu kapıyı.
Pardon ama tanıyamadım ki ben seni. Kimsin?
Aç şu kapıyı manken buz. Aç yoksa bütün binayı ayağa kaldırırım. İkinizi de rezil ederim.
İkimizi mi?
Ender'le seni.
Bana ne bunlardan kardeşim ya? Yok babam gayrimeşru işler yapıyormuş, yok bilmem neymiş. Bunların hiçbiri umurumda değil. Sıkıldım bunlardan ben ya. Beni sadece Nermin ilgilendiriyor. Gerisi teferruat.
Ulan cibilliyetsiz köpek. Beni de sadece Nermin ilgilendiriyor. Adi herif. Sen benim canımı aldın lan. Hayallerimi aldın lan benden.
Yanılıyorsun. Ben almadım senden kardeşim hiçbir şey. Anla şunu. Senin canım da hayallerimdi dediğin kız. Kendi geldi seçti beni. Tamam, sen de onu sevmiş olabilirsin. Ama ne yapayım, aşk bu. Ben de sevdim onu. Bir kadını iki erkek sevebilir. Bunlar çok rastlanan şeyler.
Nermin seni niye sevsin lan? Niye sevsin seni? Hiç düşündün mü bunu? O senin paranı sevdi. Seni sevmedi. Lüks hayatı seçti. Cüzdanına aldandı. Benim ona alnımın terinden, canımdan başka verebileceğim ne vardı ki? Ama adi herif sen ona pırlantalar gönderdin. Aklını çeldin kızın. Senin kalbin yok koçum. Senin sadece cüzdanın var.
Yanlış anlıyorsun olanı biteni, bir düşünsene. Madem canındı, bütün hayalin oydu. O kadar seviyordu da seni. Niye ilk benimle birlikte oldu ha? Niye ilk gecesini benimle yaşadı? Lan kalleş, bu kadar mı senin erkekliğin? Sandalyeye bağladığın adama vurmak delikanlılık mı lan? Çözsene lan erkek sen!
Çözeceğim lan. Çözeceğim ulan çözeceğim. Senin kanını almak farz oldu.
Gel lan. Gel.